Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün YouTube kart nasıl eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya ilk önce arama motorumuza YouTube Studio yazıyoruz. Tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, açılıyor. Burada videolar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Kanaldaki videolar diyor. Burada benim iki tane videom var. Buradan ayrıntılar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, video ayrıntıları. Burada açıklamamız, başlığımız falan var. Buradan kartlar kısmına gidip sağdaki kalem işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi sağda çıkan i butonuna video koyabilirsiniz. Ben bir tane video koyacağım. Kendi videomu koyuyorum arkadaşlar. Bunun kaçıncı dakikada çıkacağını da ayarlayabiliyorsunuz. İyi bir özellik olmuş yine. Birinci dakikada çıksın. 0, 1. Evet. Ben de birinci dakikada çıkacak. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Ben bu kadar ekleyeceğim. Şuradan kaydet kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Sizin daha fazla videonuz varsa oynatma listesi de oluşturabilirsiniz. Buradan kartlar kısmından direkt ekledik. Şurada i buton çıkacak arkadaşlar. Evet. Buradan geçip size örnek göstereyim ben de. YouTube kanalınız. Buradan bir önceki videomu açıyorum. İlk videom yani. Ondan sonraki videom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube bitiş ekranı nasıl konulur?
Evet, buradan birinci dakikaya geliyoruz arkadaşlar. 52,
Buradan başlık falan var.
56, 57, 58, 59, 60.
Buradan bitiş ekranı kısmına tıklıyoruz.
Burada i butonu gözüküyor. Buradan da benim koyduğum video gözüküyor arkadaşlar.
Şuradan bu kalem kısmına tıklarsak düzenleyecek.
Siz de bunu yaparak daha fazla abone ve like kazanabilirsiniz.
Bir video bir abone.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.